Şimdi o ulaşılamaz dağın arkasında yetişen bir çiçek ismi gibi adın. Dönülmez diyarlarda bahsedilen ejderha kalbi gibi bilinen, tarifi imkansız bir mucizesin. Sen asla yan yana gelemediğim, yüzünü resimlerden sevdiğim, sen ne var diye sevinebildiğim, ne de yokluğuna üzülebildiğim. Sabahın ilk saatinde çiçek yaprağındaki yağmur damlası, sönmüş bir kor parçasının buruk alevi, anlatamadığım gömülü hazinenin en değerli mücevheri. Oysa masallardı en çok dinlediğim, kavuşurdu bu kadar sevenler. Hani finaller bir ayrılık şarkısının nakaratında, hiçbir olasılık yok seninle bağ kavuşumunda, hiçbir umut yok o güneşin doğuşunda ve güzelim hilalin batışında. Hayaller ve düşler bile bir kırık saz, adının geçtiği her yer sessizlik yeminine gebe. Çok sevme demiştim kendime. Bilirsin, önce kendime devrimci bu yüreğim. O dağın arkasında, ejderhanın kalbinde bir gizli sevda şekeri sevgi. Bil ki o çiçek yaprağının yağmurundan arta kalanla eridi.